Merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi iki üniversite sınav sonuçları bayram içerisinde açıklanır mı? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki sizlere, e, şimdi diyeceksiniz ki hocam açıklanır mı açıklanmaz mı? Veya açıklansaydı sabah duyurulurdu, üç dört gün önce duyurulurdu filan filan diyeceksiniz ama arkadaşlar bu her sene oluyor. Yani, e, şunu belirtelim sizlere. Bundan birkaç sene önce de Y K S, e, sınavları bu şekilde bir hafta önceden, iki hafta önceden, birkaç gün önceden açıklanmıştı. Yani bunu ÖSYM ilk defa yapmıyor. Bunu, e, her zaman yapılan bir şey. Önceden açıklanıyor sınav sonuçları. Peki, e, bayram içerisinde açıklanır mı? Bayram içerisinde açıklanma olmaz arkadaşlar. Yani olma ihtimali yüzde beş, yüzde on kadar düşük bir ihtimal. Çünkü neden olmaz? E, herkes tatile gidecek. Yani orada da sonuçta çalışanlar var. ÖSYM'de de çalışanlar var. E, o insanların ta-, tatile çıkacağını biliyoruz. E, bayram tatiline. E, zaten bu sınav sonuçlarının açıklanması için insanlar açıklayacak. Yani ne kadar web sitesinde yayınlansa da bunun yayınlamasını bile tabii ki oradaki çalışanlar yapıyor. O nedenle ÖSYM'deki çalışanlar da bayram izninde olacağından dolayı bayram içerisinde Y K S sınav sonuçlarının açıklanma ihtimali yok arkadaşlar. Yani yüzde beş, yüzde on kadar bir ihtimal var. Düşük bir ihtimal epeyce. Tabii ki bayram sonrası hemen bir açıklama gelebilir. Onu da sizlere belirtelim. Ee, normal şartlarda bayramdan hemen sonra bir açıklama gelebilir. Yani birkaç gün önceden yine Y K S iki bin yirmi iki sınav sonuçları, e, açıklanabilir arkadaşlar. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Umarız da öğrencilerin istediği gibi olur diyoruz. Ee, sizler de haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizler sizlere haberdar edeceğiz.